Merhaba YouTube, WrathOfTheMaster izliyorsunuz. Bu videoda arkadaşım Predatorius'la ben karşı takımlardayız. Rush oynuyoruz. Ben Defender'ım, o Attacker. Video başlamadan önce önemli söyleyeceğim bir şey. Bu video Fall Patch'ten önce çekildi ve ben şimdi yüklüyorum. O yüzden Fall Patch'in yenilikleri yok. Bunu unutmadan izlemeye özen gösterelim. İyi seyirler. Headshot. Oo, geliyor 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 geliyor. Yanda herif var.
Büyük ihtimal sen yine beni rekt edeceksin ama olsun.
Ah.
Kaçıncısın sen?
Bilmiyorum. <laughs> Dur bakayım. Ben altıncıyım takım. Vurdum bir tane.
Sniper mısın?
Ben sniper oynadım. Bir tane sana biri geçirdiyse o benim. <laughs>
Yok, geçirmedim onu.
Ben sen hep supportsun diye aklıma geliyor. Sen çok support oynuyorsun. Şehir çok ileride de neyse, ne yapalım artık. Aa, abi o kadar kişi öldürdüm, seni öldüremiyorum.
Ben de çok işim.
Sen efsane bir adamsın demek ki ölmüyorsun.
Ben ölümsüzüm. I am it.
I am it.
Ama <laughs> hayır, öyle değil. Sen beni anlamıyorsun. I am yani Türkçe şey, Türkçe aklıma yetmedi. Neyse.
Ben oyum demeye çalıştım herhalde.
Evet.
<laughs> Oo, çok efsane headshot ya. Ben üste çıkacağım ya. Üst daha efsanedir. Abi.
Tamam, üstte gel. Beklerim.
Abi üstte adam yeri.
Ay, ben seni görüyorum ama <laughs> çok korktum. Aa! İnsin diyelim mi? Kim attı? Sniper'sın.
Oh.
Aa!
Oh. <laughs> Abi görmedim biliyor musun? Sadece spotlamışlar seni. Oradan bir tane geçirdim.
Biliyordum ya. Oğlum biz resmen iki takımı da taşıyoruz. Vallahi diğerlerinde iş yok. Ben senin orada olduğunu biliyordum aslında.
Ya of.
Adam yanında RGO Impact atıyor değil mi?
Pek sayın ben attım daha doğrusu.
Yok, yanındaki adam da attı. Tundra diye galiba.
Bir adam gördüm aşağıda da ölmüş. <laughs> Abi ne headshot atıyorum lan ben böyle. Oo, abi hayır, tüm duvarı yıktınız ya. Cover kalmadı.
Ha sen oradasın.
Oh. Var ya, abi acayip sniper oynadım. Acayip ya. Her gördüğüm headshot attım.
Öldün mü şimdi?
Hayır, ölmedim.
Ama bende de yani long range için bir şey yok ki. Olsa vururum. Ama yok.
Support zaten long range ya.
Ben support oynamıyorum ki.
<laughs> Type 88.
Support oynamıyorum ki. Asıl şeyim ben engineer.
Oo, yine vurdum. Oha, bayağı iyi headshot alıyorum. Hiç öyle bir şey yapmayacaktın dostum çünkü... Ah! Ben ölecektim. Vurdu. Burayı vermeyiz oğlum.
Oğlum verdiniz mi?
Enemy killed. Oğlum siz paraşütle atlıyorsunuz.
Atlarız.
Spawn Beacon'la.
Aynen. Yalnız o çok saçma değil mi? Ben onun mantığını hala
Ya ben direkt doğmayı tercih ederdim açıkçası. Bana sorarsan.
Ne?
Ben...
Şimdi mi?
Evet.
Neyse ben kapatıyormuş.
Ben de konuşmadığını farkındayım ama evet.
Kapatıyormuşum.
Kapatıyor musun? Oh.
Yarın açık mısın?
Dur kapatma. La bari oyun bitsin la.
Neyse zaten yendiniz.
Yendik mi bilmiyorum da. Abi hiç belli olmaz ya, hiç öyle deme.
Yarın ne zaman açık?
Abi benim sayemde şeyi aldık ya. Emtra. C4 döşedim, biri de ateş etti. Ya.
Sen hiç puan aldın mı?
Hayır. Ve ya kilimi çalmak gibi bir şey la bu. Oo.
Yarın açık mısın sen bana onu?
Ben yarına açık mıyım bilmiyorum. Yarınki program belli olmaz.
Ondan sonraki gün
Ondan sonraki gün de bilmiyorum.
Peki ondan sonraki gün? Ondan sonraki gün ben zaten gidiyorum.
Ha, Perşembe. O M-Truck, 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 M-Truck arkadan dolaşıyor.
Hangisi, bizimki mi sizinki mi?
Öldüm ya ilk defa. Ya ilk defa değil de.
Neyse tamam, ben kapatıyorum, hadi bay bay.
Kapatma.
Kapattım bile.
Don't do that to me.
Annem çağırıyor.
Don't do this to me.
1, 2.
<laughs> Evet, Predatorials'a gittiğine göre bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve lütfen beni de yorumsuz bırakmayın. WrathOfTheMaster izlediniz. Ama önce şunu söyleyeyim, daha hızlı video koymaya çalışacağım elimden geldiği kadar. WrathOfTheMaster izlediniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.